Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere hedefli grafik oluşturma ile ilgili teknikleri anlatmak istiyorum. Özünde birleşik grafik, combo grafik oluşturma ile ilgili, ancak tabii ki hedefi nerede oluşturacağımızı satırda, sütunda, hani veri serilerimiz ve grafiğe hakim olma konusunda arkadaşlar yapacağımız şeyler olabilir. Şimdi makinalarımızın altı aylık üretimleri var diyelim burada. Satış olabilir, bölge satışı, satıcı vesaire, ürün satışı olabilir. Hedef satırını henüz seçmedim. İşte grafiğimi ekleden, insert'ten gidiyorum. Basit bir sütun grafik çizdiğimi düşünelim arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz hedefi almadım. Aylık ürün grafiklerimi gördüm. İşte süslemesi vesairesi. Ee, sileyim bunu. Bizim için hedefte olmalı e, dediğimizde hedef satırında seçerek grafiğimi oluşturdum. Bakın arkadaşlar, hedef nereye geldi? Burada bir seri gibi duruyor. Bakın. Ondan sonra şimdi bunu alıyorum. Tek bir seriyi değiştirmek için eskiden beri yapılan teknik. Tıkladım ama tüm görüyorsunuz tamamını seçti. Tamamını değil. Bir kere daha tıklıyorum. Böyle bir inceliği var. Seçtim tüm göstergeler. Bir daha seçtim hedef serisi. Sağ tıkladım. Seri grafik türünü değiştir. Change Chart Type denen şey arkadaşlar İngilizce sürümlerde. Bir tek onu alıyorum bakın. Diğer türlerde de yapılabiliyor aynı şekilde. Bu iki bin on üç üzerinde kolaylıkla bu bir combo grafik düzenlemesi oluyor. Bakın bunu hemen çizgi haline getiriyorum. İkinci eksene gerek yok çünkü zaten bu skalada onu görmek istiyorum arkadaşlar. Ama bir yüzde oranı, artış, kar oranı vesaire olsaydı daha mantıklı olur. Ona gerek yok. Bakın e, hedefimi koymuş oldum. Ne yapabilirim? Şöyle e, seçip sadece onun için bir veri etiketi koyabilirim. Bu etiketleri üste alabilirim. Yani artık e, birçok şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ta başından bir kere daha gelelim. Seçiyorum. Bu sefer ekleye gittim. Grafiklerden önerilen Recommended Charts'ta direkt e, birleşik grafiği seçerek de arkadaşlar o tabi onu anlamıyor ama biz ne yapabiliriz? Sen de kümelenmiş şey ol, sen de kümelenmiş ol ve geri kalanı çizgi gibi bu şekilde de çizmek mümkün. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ee, başka ne yapılabilir? Bunlar aylık hedeflerdi. Makinelerin altı aylık hedefleri olsaydı ona ulaştığımız ama zaten o zaman altı aylık e, şeyi yani her bir makine için e, hedefleri koymak galiba böyle. Hani demek istediğim grafiğin X ve Y eksenini çevirmek ve değiştirmek gibi ilgili şeyleri hani sizler de yönetebilirsiniz. Gereken hani biliyorsunuz grafik e, oluşturulduğunda e, kendisi altı tane bu var. Onu buraya koyabilirsiniz. Siz böyle de isteyebilirsiniz. E, Her bir makinenin ayını yapabilirsiniz. Her bir makinenin e, ya da ayda her bir makinenin ki daha mantıklı geliyor ama böyle de olsa yine e, arkadaşlar bu, bu şekilde olmaz tabii. Bu sefer e, makinelerin hedefini de e, baş, bu, bu şekilde olmaz. E, bu şekilde olurdu. E, her hedefi e, her bir makine için ya da her bir ay için koyduğumuz için bu daha doğru. Ama böyle olduğunda da uygun şekilde hedefi buraya koyaraktan yine onu çözüm haline getirebilirsiniz arkadaşlar. Yani demek istediğim e, hedefi buraya yazarak, tabi o zaman tam tersi olması lazım. Yani ocaklar burada, makineler burada ve her bir makinenin hedefi gibi. Yani düzenleme arkadaşlar, e, düzenlemeye göre hedefi göstermemiz söz konusu olabilir. Ama tipik olarak e, bir kere daha yapayım. E, şey yapmadan e, şunu seçtim. Normal ekle dedim. E, grafiğimi çizdim. Hedefimi sadece o seriyi alıyorum. Yani burada yakalamak daha iyi. Ondan sonra seri grafik türünden onu gidip arkadaşlar çizgiye e, çeviriyorum. Eksen istemiyorum çünkü zaten aynı eksende hedefinde göstersin. Evet arkadaşlar, ve çeşitli şekillerde de formatlamamız söz konusu olabiliyor demiştik. Evet arkadaşlar, sizlere bir tekniği de anlatmış oldum. Grafiklerimizde hedefle ilgili bir e, çizgiyi eklemek, hedeften geçenleri geçmeyenleri göstermek. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.